Şimdi ne düşünüyorsun ey Ömer?
Benim kaba ve sert olduğumu, Resulullah'sa yüce, şefkatli ve cömert biri olduğunu. Ben Abdullah, Allah'ın bir kuluyum. O benden daha iyisini bilir. O hepsine güç yetirir, ben yetiremem. Allah onunla İslam'ın üzerinden büyük bir fitneyi defetti. İslam'ın aleyhine olan dilini İslam yolunda kullanmayı nasip etti.
Seni kınayacak değilim Ebu Hafs. Babam müşrikken hissettiğim şey senden farklı değildi. Evladın babasına duyduğu şefkat hariç.
Ama bu kabalığın İslam'ı savunmak içindi. Aşırıya kaçsan da Resulullah'ın halifesi yumuşak üslubuyla bunu dengeler. Aslında birbirinizi dengeliyorsunuz. Kuvvet zorbalığa, yumuşaklık da zayıflığa sebep olmasın.
Ebu Bekir. Ona biat etmek istediğimizde dedi ki, sen benden güçlüsün Ömer. Ben de dedim ki, gücüm seninledir. Namaza durup sesli Kur'an okuduğunda gözyaşlarına boğuluyordu. İnsanlar onun yumuşak huyunu kullanırlar diye korktuk. Allah ona biat etmemizi uygun gördüğünde ve Resulullah'ın halifesi olduğunda Hakk'ın yanında asıl gücünü gördüm. Ömer onun yanında hiçtir. Resulullah doğru söylemiştir. Esas pehlivan öfkesini yenendir.